Haftanın dördüncü işlem gününden herkese günaydınlar arkadaşlar. Bölgesel Fed yetkililerinden faiz indirim çağrılarının yeniden ön plana çıkmış olduğunu görüyoruz ki bu da piyasada dolar endeksi üzerinde oluşturmuş olduğu baskıyla beraber riskli varlıklara birazcık daha para gelişinin ikinci günleri devam etmiş olduğunu söyleyebiliriz. Son iki gündür görünüm genel olarak pozitife geçmiş pozisyonda olsa da Bitcoin tarafında yeniden 116 bin dolar seviyesini aşamamış olduğumuz için sıkışan bir fiyat. Ethereum tarafında ise yine 3700-3550 dolar bant aralığında sıkışan bir fiyatlama görmekteyiz ki altcoin'ler tarafında özel önemli pivot seviyelerinin altında fiyat baskısı devam ediyor olsa da kısıtlı bir toparlanma eğilimi gelmiş pozisyonda. Tabii nedir bu bölgesel Fed yetkililerinden gelen mesaj? Geçtiğimiz cuma günü tarım dışı istihdam verilerinde görmüş olduğumuz aşağı yönlü revizeler sonrası Minneapolis Fed Başkanı yılın kalanında iki tane faiz indirimi yerinde olabileceğini ve iş gücü piyasasındaki tedirginliğin gümrük tarifelerinin olası enflasyon baskı oluşturmasından daha büyük bir sıkıntı yaratabileceğini ve bunun için de Fed'in daha erken adım atmasının daha sağlıklı olabileceğine dair bir açıklamada bulundu ki bu abimiz genel olarak birazcık daha hani tatlı sert konuşurdu. Çok böyle şahin söylemlerde bulunmazdı. Nitekim yine güvercin tutumunun devam etmiş olduğunu gördük ama bu tarafta özellikle San Francisco Fed Başkanı Daly'nin ikinci kez tekrar Fed'in faiz oranlarını düşürmesi gerektiğine dair ve mesajlarını yinelemiş olması ve yine iş gücü piyasasındaki yumuşamaya ek yavaşlama olarak görmek istemediğini, iş gücü piyasasındaki tökezliğinde genellikle daha hızlı ve sert bir düşüş yaşanabileceğini ve bunun da ekonomik durgunluk yaratabileceğine dair bir tedirginlik olduğunu söyledi. Yani önümüzdeki toplantı çok büyük ihtimalle arkadaşlar bu iki tane daha bölgesel Fed yetkilisinin faiz indirim konusunda hemfikir olduğunu göreceğiz ki son toplantıda biliyorsunuz iki tane yetkili faiz indirimlerini desteklerken diğer yetkililer faizlerin sabit bırakılması gerektiğine dair söylemlerde bulunmuştu. Nitekim buradan iki tane daha kişinin bu yöndeki fikrinin olması Fed içindeki çatlakların, yani Powell'ın söylemlerinin etkisinin yavaş yavaş zayıfladığını ve komisyon üyelerinde faiz indirim çağrılarını, faiz indirimi destekleyecek bireylerin çoğalmasıyla beraber önümüzdeki toplantı sürpriz bir faiz indirimi, daha doğrusu çok da sürpriz olmayan bir faiz indirimi görebiliriz. Sadece yılın kalanında 3 tane faiz toplantımız kaldı. 17 Eylül, 29 Ekim ve 10 Aralık'ta. Şu an piyasalar genelinde 2 tane 25 baz puanla toplamda 50 baz puanlık bir indirim beklentisi netleşmiş olsa da arkadaşlar burada bu toplantılardan bir tanesi sürpriz bir 50 baz puanlık faiz indirim hamlesi gelebilir mi? Yani totalde 50 değil de toplamda 75 baz puanlık bir indirim gelebilir mi beklentisi oluşmuş pozisyonda piyasalar genelinde.
Ama bu görünüme dair şu an bizim bir sonraki almamız gereken en büyük mesajlardan birisi önümüzdeki hafta Perşembe günü açıklanacak olan ABD enflasyon verisi olacak ki enflasyon görünümünde hafif yukarı yönlü bir eğilim başlamıştı biliyorsunuz bu tarife planları nedenle. Burada da bu eğilim tekrar yukarı yönlü devam edecek mi yoksa en azından sabit mi kalacak? Bunu takip ediyor olacağız ki sabit kalması halinde bile piyasa tarafından pozitif algılanabilir. Ve yani hani 4.25-4.50 bandında bir faiz oranı varken enflasyon en azından 2.5-2.7 arasında kalırsa bu tarafta yine faizlerin enflasyondan yüksek kalmış olduğunu ama yavaş yavaş piyasanın biraz daha dengeye girmiş olduğu bir sürecin tetiklenmesine neden olacaktır. Bu da riskli varlıkların talep görmesine neden olabilir. Şu an dediğim gibi yani toplamda eğer 50 baz puan bir indirim gelse dahil faiz oranları 4.25-4.50 bandından 3.5 ya da 3.75 bandına, yani 3.5 bandına falan çekilecek. Bu da enflasyondan hala yüksek bir faiz getirisi olduğu anlamına gelir ki bu ne zaman faiz oranları enflasyonun altına inerse orada zaten yavaş yavaş artık boğa piyasasının daha coşkulu bir piyasanın başlayacağı bir süreç içerisine giriyor olacağız. Fakat uzun süredir bir yatay konsolidasyon sürecine girmiş bulunmaktayız. Özellikle aşağı yönlü risklerin biraz çoğalmış olduğunu görmüştük ki buna istinaden de Spot ETF'ler tarafında 4 gündür, 4 işlem günden beri uzun süre negatif bir görünüm varken dün itibariyle bunun Bitcoin Spot ETF'lerinde pozitife geçmiş olduğunu söyleyelim. Yine 100 milyar dolara yakın bir para girişinin gerçekleşmiş olduğunu gördük. Fakat Ethereum tarafında da 2 gündür daha pozitif bir görünüm içerisindeyiz. Bu da zaten kurumsalın son dönemde Ethereum arzının artmış olmasından kaynaklı. Buradaki fiyat geri çekilmelerini Bitcoin'e göre daha kuvvetli değerlendirdiğini görmüş oluyoruz ki 3300 dolar seviyelerinin üzerinde kalmış olduğumuz sürece genel görünüm pozitif ki 3500 doların da önemli bir destek alanı olmuş olduğunu zaten teknik görünümlerde de paylaşıyorduk. Şimdi makroekonomik takvim tarafında bu hafta genel olarak görünüm çok net bir şey yok. Çok büyük gelişmeler yoktu ama önümüzdeki hafta enflasyon verisi olacak. Bu da dolar endeksi tarafındaki harekette yeniden yön tayininde bulunacağımız bir süreç içerisine gireceğimiz anlamına geliyor. Son dönemde biliyorsunuz Fed içerisindeki karmaşıklıklar nedeniyle dolar endeksinde bir gevşeme gelmişti. Burada da ABD merkezi bir kriz mi olacak tedirginliği yaratılmıştı. Fakat yavaş yavaş bölgesel Fed yetkilerinin faiz indirim konusunda fikir birliğinde oluyor olması buradaki senaryonun iyimserliğe dönüşmüş olduğu anlamına geldi. Nitekim 99.60 seviyesi altında kalmış olduğum sürece aşağının destek alanı olarak 97.70 seviyesini takip ediyor olacağız ki bunun altında gerçekleştireceğimiz kapanışlarla yükselişlerin kalıcı olma ihtimalinin daha da arttığı bir senaryo içerisine gireceğiz diyebiliriz. Nitekim ABD endeksleri tarafındaki ve altın tarafındaki harekete bakacak olduğumuzda değerli metal tarafında yine yukarı yönlü momentumun bu haftada devam etmiş olduğunu gördük. Özellikle faizlerin beklentilerin artması ve Trump'ın tarife planlarında lokal olarak Rusya ile işbirliği yapan ülkelerin ek tariflere maruz kalabileceğine dair açıklamalarıyla beraber bu tarafta da talebin canlanmış olduğunu görmüştük. Nitekim bu tarafta da dün gerçekleşen Rusya ve ABD heyetleri arasındaki görüşmede Ukrayna Savaşı'nın bitirilmesi konusunda ileriye doğru adımlar atılmış olması, daha iyimser bir görünüm içerisine girilmiş olması bu tarafta küresel piyasada yine risk iştahını tetikleyen bir diğer unsur oldu. Özellikle buradan negatif bir haber akışı gelmemiş olduğu sürece arkadaşlar yönümüzün yukarı yönlü devam edebileceğini söyleyelim. Özellikle bu tarafta ABD endeksleri özellikle geçtiğimiz cuma günü vermiş olduğu satışların çok büyük kısmını geri alıp şu an geçtiğimiz haftaya göre daha pozitif bir görünüm içerisinde oluyor olsa da arkadaşlar yeniden yeni zirveye doğru Nasdaq tarafında bir hareket geliyor. Özellikle bu tarafta 23.520 puan seviyesi üzerinde Nasdaq tarafında bir kapanış görürsek yine kripto varlıklar tarafındaki talebin de canlanabileceği görünüm güç kazanacaktır. Korelasyonumuz hala ABD endeksi ve ABD merkezi ürün gruplarıyla kuvvetli olmuş olduğunu söyleyelim. Total görünüme bakacak olduğumuzda total görünümde arkadaşlar 3.73 trilyon dolar seviyesinden yine red yemiş bulunmaktayız. Burası bizim için önemli bir direnç alanı olmuş pozisyonda global kripto para piyasası hacmi olarak. Fakat 21 günlük hareketli ortalama seviyemizin hafif üzerine doğru bir hareketlilik başladı. Özellikle 3.73 içerisinin üzerinde gerçekleştireceğimiz günlük kapanışlarda yukarı yönlü yine 3.83 ve yeni tarihi zirve olan 3.94 seviyelerini hedefliyor olacağız. Burada görünümün genel olarak pozitif olmuş olduğunu söyleyelim. 50 günlük hareketli ortalama 3.58 trilyon dolar seviyesine gerçekleşen geri çekilmeleri geçtiğimiz hafta piyasa kuvvetli bir şekilde almış olduğunu gördük. Nitekim bu bizim için majör destek seviyesi olarak değerlendirebileceğimiz bir diğer alan. Bu tarafta arkadaşlar Total 3 tarafında yani altcoin piyasasında bir ivmenin güçlenmesi için neyi beklememiz gerekiyor demiş olduğumuzda da zaten Bitcoin dominansını takip ediyorduk ki Bitcoin dominansında haftalıkta yeniden bu aşağı yönlü trendin alt bacağını ve 50 günlük harekette 50 haftalık hareketli ortalama seviyesinin test edilmiş olduğunu görüyoruz. Burada bizim için önemli olan 60-70 seviyelerinin altında gerçekleştirebileceğimiz bir haftalık kapanış ki şöyle aslında şuraya bir destek atarsak daha iyi olacak. Şurası güzel bir alan. 60-50. 60-50 seviyesi altta gerçekleştireceğimiz bir haftalık kapanış hareketi arkadaşlar. Burada dominansın geriye çekilmesiyle beraber altcoin piyasasında para girişinin hızlanabileceği bir senaryoyu canlandıracaktır. Fakat ilk önce bu hareketin altcoin'lerden önce Ethereum tarafında tetiklenebileceğini söyleyelim. Ethereum'da biraz daha hikayenin daha güçlenmeye başlamış olduğunu ve kurumsal talebin Ethereum üzerine yoğunlaşmış olduğunu söylüyoruz zaten uzun süredir. Nitekim Bitcoin'e göre bakacak olduğumuzda da çok fazla geride kaldı. Bitcoin yeni tarihi zirvelerini test ederken Ethereum tarafında böyle bir fiyatlama görememiştik. Onun için Ethereum'un hala yukarı yönde alanının olmuş olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır ki hafta boyu genel olarak bakmış olduğumuz görüntü hareketli ortalamalarda. Evet, Bitcoin tarafında 21 günlük hareketli ortalama seviyemizin altında fiyatlanıyor olsak da arkadaşlar logaritmik görüntüden çıkacak olduğumuzda burada yükseliş trendinin hala üzerinde bir fiyatlamanın devam etmiş olduğunu, 21 ve 50 günlük hareketli ortalama alanının arasında sıkışmış olduğunu görüyoruz. Burada 112 bin dolar seviyesinin altında bir aşağı yönlü kırılım görmemiş olduğumuz sürece bu yukarı yönlü momentum devam etmese dahil yatay pozitiflik devam edecektir. Yatay pozitif kalmış olduğumuz sürece de risk iştahının artmasıyla beraber para girişinin Ethereum önderliğinde gelebileceğine dair ve bu Ethereum'dan da altcoin'lere yayılabileceğine dair beklentimizin canlılığını da koruduğunu tekrar hatırlatalım. Teknik görüntüde fiyatlamalara bakacak olduğumuzda buradaki senaryomuz aynı arkadaşlar. 118 bin dolar seviyesi üzeri kapanış gelmediği sürece Bitcoin tarafında yeni bir yükseliş momentumunun zayıf olduğunu söyleyelim. Bu alanda yatay görünüm altcoin yatırımcıları için pozitiftir ama özellikle 112 bin dolar seviyesi aşağı yönlü kaybedilmemiş olduğu sürece kripto market tarafında bir dönüş sinyali olarak değerlendirmemizin sağlıklı olmayacağını hala bu alandaki beklentilerden kaynaklı yukarı yönlü beklentilerimizin canlılığını koruduğunu tekrar hatırlatalım. 112 bin aşağı yönlü kırılırsa da arkadaşlar burada zaten sırasıyla 109 bin ve 106 bin seviyelerine doğru satış baskısının artması beklenebilir. Bu da daha negatif bir senaryo halinde gerçekleşecek bir fiyat hareketi tabii ki. Ethereum tarafına bakacak olduğumuzda Ethereum'da da görünüm aynı fakat Ethereum Bitcoin paritesinde yeniden şu alana doğru yukarı yönde hareketin devam etmiş olduğunu gördük günlük görünümde. Bizim için önemli olan arkadaşlar artık gerçekten şu 0.3310 seviyesinin üzerinde bir kapanış hareketi olacaktır. Eğer bunun üzerinde bir kapanış hareketi gelirse Ethereum önderliğinde yükselişin daha da güçlenebileceğini ve 4000-4100 dolar seviyelerine doğru yükselişin devam edebileceği senaryonun canlanacağını söyleyelim. Çünkü şu tarafa bakacak olduğumuzda burada ikili dip formasyonu oluşmuş pozisyonda ve 21 günlük hareketli ortalama seviyemizin de üzerinde olmuş olmamız ve yeniden dirence dayanmış olmamız bugün özellikle kısa saat dilimlerinde H4 görünümlerde buradaki sinyalleri takip ediyor olacağız. Nitekim bunun üzerine bir kırılım olması halinde Ethereum tarafında yukarı yönlü momentumun devamı beklenebilir ki 3750 seviyesinin üzerinde gerçekleştireceği harekette sırasıyla 3910 ve 4100 dolar seviyelerini hedefliyor olacağız. Olası geri çekilmelerde de 3500 dolar seviyesinin altındaki kapanış hareketi gelmediği sürece bu alana gerçekleşecek çekilmeler hala alıcılı değerlendirebilir. Solana tarafına bakalım. Solana tarafı da 21 günlük hareketli ortalama seviyemizin altında sıkışmış pozisyonda ki buradaki pivot seviyemizi birazcık daha şöyle almak daha sağlıklı olacaktır. 172 dolar seviyelerine doğru pivot seviyemizi çekelim. 172 dolar seviyesinin yukarı yönlü kazanılması halinde 180 ve 194 seviyelerine alıcılı görünümün devam etmesi beklenir. Burada aşağı yönlü hareketlerde de 162 dolar olan hareketli ortalamanın sıkışmış olduğu alanın aşağı yönlü kaybedilmesi halinde de 153 dolar seviyesine doğru satış yönlü pozisyonlar denenebilecek seviyeler olduğunu, XRP tarafına bakacak olduğumuzda da burada yeniden 3.03 seviyesinin, bunu da pivot seviyesini biraz daha yukarı almak sağlıklı olacaktır. 3.07 seviyesi ve 21 günlük hareketli ortalama seviyemiz. Bunlar yukarı yönde açılması halinde yukarı yönde 3.20 ve 3.29 seviyelerinin alıcılı devam edebileceğini, olası geri çekimlerde de 2.85 seviyesi altı kapanış hareketi gelmemiş olduğu sürece bu alana gerçekleşecek çekilmelerin yeniden alım fırsatı olarak değerlendirebileceğini, 2.85 altı gerçekleşecek kapanışlarda da 50 günlük hareketli ortalama seviyemiz olan 2.80'in altına 2.66 seviyelerin satış yönünde hedeflenebileceğini söyleyelim.
Son olarak Litecoin'deki fiyat hareketi ne yöne evrildi ona bir bakalım. Burada Nasdaq'ta listelenen Mei Pharma isimli şirket rezervlerinde Litecoin alacağına dair bir açıklama yapmıştı. Ki bu Litecoin için önemli ve kripto varlık piyasası için bir dönüm noktası olarak değerlendirilebilir. Çünkü ilk halka arzı olarak halka açık olan bir şirketin rezervlerine bir kripto varlık almış olduğunu gördük ve bunu Litecoin'den kullanmış olması fiyatı ciddi pozitif etkilemişti. Fakat burada 121.10 seviyesi üzerinde kalıcılık sağlayamadık. Yukarı yönde 130 dolar seviyelerini test etmiş olsak da arkadaşlar ikinci bir atağın bu fiyatların o yöne doğru evrilmesi için, ikinci bir atağın gelmesi için 122 dolar seviyesi üzerinde bir günlük kapanış hareketinin gerçekleşmesi lazım. Eğer 122 dolar seviyesi üzerinde günlük kapanış hareketi gerçekleşirse yeniden yukarı yönlü 126 ve 130 dolar seviyeleri alıcılı takip edilebilir. Olası geri çekimlerde de 21 günlük hareketli ortalama seviyemiz ve pivot seviyemiz olan 113 dolar seviyesinde gerçekleşecek çekilmelerin hepsi alım fırsatı olarak değerlendirilmek sağlıklı olacaktır diyelim. Herkese bol kazançlar dilerim.